Launchpad başlatıldığında, bu tokenler piyasaya sürüldüğünde, bir an gelecek, ben buna hiperop diyorum, hiper enflasyon anı, çünkü Amerika Birleşik Devletleri trilyonlarca dolar basmaya devam edecek ve diğer tüm ülkelerinde aynı şeyi yapmaktan başka hiçbir seçeneği kalmayacak. Ve herkes trilyonlarca milyarlarca, milyarlarca trilyonlarca para basmaya başlayacak. Ve bu büyük çaplı bir mali kriz olacak. Büyük buhran orada çimenlikte bir çocuk ağlaması gibi duyulacak. Bir Dünyanın dört bir yanından milyonlarca insan, nereden geldikleri önemli değil, Nijerya'dan, Cezayir'den ya da Japonya'dan. Bu tokenleri çılgınlar gibi satın alacaklar çünkü bu gerçek bir fırsatla desteklenen bir token.